Sen durduracaktın komutanım. Yandım komutanım. Yandım.
İlahi huzura tevdi ettiğimiz şehit kardeşlerimize haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fitne ateşiyle bizleri tutuşturmak isteyen teröristlere karşı yek vücut olmayı, tek bilek olmayı milletçe hepimize nasip eyle ya Rabbi. Gencecik bedenlerini vatanlarına siper eden, canlarını sana uğruna feda eden mübarek ruhları için, Kurtuluş mücadelesinde canlarını hiçe sayan gazilerimiz ve kanlarıyla bu vatanı sulayan bütün şehitlerimizin aziz ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Komutanım. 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 Komutanım.
Komutanım.